Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mezun Sabah. Ben ne yapacağız? Bugün arkadaşlar Sabah var NBA Live oynayacağız. Hemen sakat takımın son halini göstereyim. Ja Morant, Devin Booker, Pippen, Porzingis ve Adebayo var. Ve yedekleri de görüyorsunuz zaten. Hepsi güzel güzel yedekler. Ve hemen sezon maçına geçelim. Sezona tıklayın. Evet. Los Angeles Clippers'a karşı maçımız var. Oo, Kawhi. Takımlarında o var. Hı. Bekleyeceğiz böyle. Fatma abi. Evet. İşte başlıyoruz. Beverly. Rakip çok hızlı geldi. Gelmeyin oğlum. Bak. Beverly, Beverly. Ay. Yes be. Dünyanın en güzel bloğu. Derken George attı. Hey George versen George. Olmaz Michael bende de yok derken. Ja Morant. Ja Morant. Uf abi. Nasıl bir sayı kaçırdın derken Adebayo. Stephen Curry almayı düşünüyorum arkadaşlar. Morant'ın performansını beğenmezsem. George hem George varsana borç attı. Devin Booker. Devin Booker. Adebayo yine. Yavaş yavaş onun yerine de güzel bir pivot gelecek. Şimdi oy. Adebayo. Porzingis. Buradan atar mı? Attı tabii ki de. Çünkü o bizim Porzingis'imiz.
Şimdi Beverly. Gel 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 pis pisi. Derken attı adam. Pippen, Morant, Porzingis, Porzingis. Şimdi Beverly yine. Bunlar da bu adama sürekli top veriyorlar. Şimdi George. Uy. Ja Morant. Porzingis. Ya smaç basacaktım işte. Beverly. Beverly. Ne Beverly? Ha sonunda kahve aldı ya. Heh. Oha. Çok boştu abi, bu çok boştu. Neyse. Ja Morant. Of ya. Yıldız oyuncum ama bu kartıyla aşırı kötü cidden. Attılar ya. Büyük ihtimal. Oha. Kawhi Leonard. Bunu nasıl yaptın? Bilmiyoruz reis. Devam edelim. Yine bizde Pippen. Devin Booker. Devin Booker abiniz atacak mı? Attı tabii ki. Harold Beverly. Bakalım ne olacak? Derken Harold attı. Bayo şimdi Ja Morant. Köşeden atmaya deneyeceğim. Uf be. Nasıl olamaz derken Pippen attı. Ne bildirimmiş. Şimdi Beverly. Kağıt verdi ona. Beverly engellemeye çalışıyoruz. Ama adam şov yapıyor. Bugün çok görmezden geliyorum. Uf. Porzingis, Adebayo, Devin Booker.
Onu da oynadığınızda başta kötü oynuyor ama sonra adam nerede atıyor. Ne Adebayo, Beverly, Harrell, tekrar Beverly. Ya Kawhi attı yine. Höşt, bizi kıskanmayın. Bir de Porzingis gibi oyuncuları yok ya. Gerçekten yazık. Kawhi Leonard. Ne? <laughs> Oh. Ama olmadı ya. Ya işte ben bu anlara sinir oluyorum. Heh, derken olmadı. O faul verdi herhalde. Hayır ya. Arkadaşlar çizgi film replikleri sayfamızı takip edebilirsiniz. Derken adamlar attı büyük ihtimal sayıyı. Çüş. Bu sefer Hey George versene borç attı. Şimdi Pippen. Pippen. Arkadaşlar tam da söylemeyi unuttum. Adamlar sayıyı attı çünkü. İşledik durumu. Sonra söylerim. Ama nasıl blok olmaz derken Porzingis abiniz alıyor şimdi. Adebayo basımacı. Hehe. Beverly. Evet arkadaşlar, çizgi film replikleriyle alakalı sayfamızı takip edebilirsiniz. ToonFactsTRMGY adı. Orada replik paylaşıyorum. Porzingis, Porzingis geldi Porzingis ya. Ay, yanlış oldu, özür dilerim. Geldi Porzingis, imdadımıza yetişti derken. Kim kıskanıyor, ağlıyor Porzingis gibi oyuncular olamadığı için. <laughs> Pippen, Ja Morant, Devin Booker, ah, Adebayo, The Harold Beverly. Şimdi Harold tekrar Beverly'e. Bana mı sürekli top veriyorlar? Baba bak. Gel pis pis. Gel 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 gel. Gel pis pis. Şimdi tam tersi kuçu kuçu diyeceğiz. Hadi bakayım.
Porzingis. Smaçların ustası. Son smaç bükücüyüz. Ve güçlüyüz. Şimdi Beverly'ne Kavi. Abi adamlar cidden bala oynuyor. Hey George versene borç aldı. <laughs> Bugünkü videonun da esprisi bu. Derken tekme tokat bloğu Pippen'dan geldi. Pippen bir smacı hak ediyor derken turnike oldu. Hayır olmadı. <laughs> Bol esprili ve komik bir video. Pippen. Pippen! Oha! Derken Porzingis. Bitirim ikili. Gel pis pis. Gel. Gel pis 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 pis. Hoş. Derken at. Ay atamadılar. Yani attılar dedim de atamadılar. Oha abi. Uzaktan sayı deniyoruz artık. Derken Adebayo. Ne? Uf. Bu da Pippen. Saklayacağız topu herhalde. Olmadı, olmadı, olmadı. Beverly. Şimdi Kavi'ye, Beverly'ne. Kavi. Kavi. Hoş. Derken atamadılar. Hehe. Adebayo nasıl atamazsın? Ve Porzingis. Son smaç bükücü ilan edildik. Smaçlarım tarafından. Hadi bakayım. Neyse. Son periyodu onlar başlıyor. Kawhi Leonard şimdi Beverly'ye verdi. Pippen. Pippen. Ne? Uy. Porzingis. Ja Morant ya bir şey artık ya. Derken smaç bastı. Bu da güzel. <laughs> Beverly. Gel pis pis. Ja Morant seni korkutacak. Hadi ya. Bir şey yapma abi çöp gibi duracağınıza. Derken Porzingis son smaç bükücü. Ne?
Beverly yine. Ya da full artık Beverly diyeceğim. Adama vermiyorlar ki. Böyle farklılarını. Devin Booker. Nasıl yapamazsın be Devin? Şimdi. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi. Bu Hulk'la sattı ya. Sinir oldum şu an. Derken Ja Morant. Şimdi Kawhi Leonard. George'a verdi. Vay be. Adam ayak seti dengesinde attı sayı. Uuu. Ja Morant. 24-42. Beverly. Ne? Devin Booker. Ja Morant. Şimdi Devin Booker. Ha. İşte başarıyoruz. İşte başarıyoruz. Herhalde. Tabii ki de bitmez. Biz bitti demeden bitmez. Hem de ah. Espri yapacakken olmadı. Neyse. Güzel video olacak umarım. Beverly. Harrell. Of. Ja Morant. Ja Morant. Bir şey yapamıyor dediğimiz adam attı sayıları gitti. Ja Morant. Porzingis. Porzingis. Yapma be. Bizi son smaç bükücü ilan ettiren adam. Porzingis. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve ses elinizde unutmayın. Hepinize bye bye.